NASA'nın Hubble Uzay Teleskobu'nun bugüne kadar toplanmış ve birleştirilmiş en büyük görüntüsü Andromeda Galaksisi. Galaktik komşumuzun en keskin kompozit görünümü. Bizden yaklaşık iki milyon ışık yılı uzaklıkta olmasına rağmen Hubble, galaksinin gözleme şeklindeki diskinin altmış bir bin ışık yılı uzunluğundaki yıldızları çözebilecek kadar güçlü. Ve bu kartografi evrenin yüz milyardan fazla gökada nüfusuna sahip büyük sarmal gökadaların hassas çalışmaları için yeni bir ölçüt. Bu zamana dek gökbilimciler dış sarmal galaksilerin büyük bölümlerinde bulunan yıldızları böylesine gözlemleyememişlerdi. Bu görüntüde toz şeritleri, yıldız kümeleri, samanyolu yıldızları ve yıldız oluşum bölgeleri de dahil olmak üzere birçok nesne etiketli. Geniş alan kamerası üç ile elde edilen ultraviyole, görünür ve kızılötesine yakın gözlemleri içeren tam mozaiğin küçük bir bölümüdür. Uzayda şimdiye kadar çekilen en derin görünür ışık görüntülerine dayanılarak Andromeda galaksisini çevreleyen küresel yıldızların yaşı güvenilir bir şekilde ölçüldü. Şaşırtıcı bir şekilde Andromeda'daki yıldızların yaklaşık üçte birinin sadece altı ila sekiz milyar yıl önce oluştuğu keşfedildi. Tahminlere göre yaklaşık sekiz milyar yıl sonra Andromeda ve Samanyolu galaksisi çarpışacak. Yine tahmine dayalı bu animasyona göre milyonlarca yıl geçecek. Andromeda ve Samanyolu galaksisi halihazırda olduğu gibi davranacak. Ama yaklaşık üç milyar yıl sonra bu iki galaksi birbirine yakınlaşmaya başlayacak. Her durumda ne olursa olsun minimum dört milyar yıl sonra bu iki galaksi çarpışacak, savrulacak ve tekrar çarpışacak ve sonunda birleşecek. Çarpışmadan iki milyar yıl önce böyle, üç virgül yetmiş beş milyar yıl önce böyle, yaklaşık üç virgül dokuz milyar yıl önce de böyle. İlk yakın yaklaşım sırasında gökyüzü çok sayıda emisyon bulutsusu ve açık genç yıldız kümelerinde görülen yeni yıldız oluşumlarıyla parlayacak. dört milyar yıl önce Andromeda gelgitle gerildi ve Samanyolu büküldü. beş virgül bir milyar yıllık bir süre geçtiği zaman yıldız oluşturan bulutsular çok daha az belirginleşti. Çünkü yıldızlar arası gaz ve toz önceki yıldız oluşumu patlamalarıyla önemli ölçüde azaldı. Ve tam olarak çarpışmadan sonraki görüntü bu şekilde. Tüm bu zamanlamaların bir videoda buluşmuş hali daha. Galaksinin yakınlaştırılmış animasyonu ise şu şekilde. Evet, milyonlarca yıldızı şu an görebiliyorsunuz. Güncel bilgilerinden ziyade tarihi de en çok merak edilenlerden bu galaksinin. Yıl dokuz yüz altmış dört civarında İranlı astronom Abdurrahman el-Sufi, Andromeda galaksisini ilk gözlemleyen ve tanımlayan ilk kişi unvanını aldı.
Kendi yazdığı Sabit Yıldızlar adlı kitabında galaksiye Küçük Bulut ismini verdi. O dönemin gözlemleme olanakları sebebiyle Küçük Bulut olarak isimlendirmişti. bin altı yüz on ikide Alman gökbilimci Simon Marius, teleskopik gözlemlere dayanarak erken bir tanımını yaptı. bin yedi yüz kırk beşte Pierre-Louis Maupertuis bulanık noktanın bir ada evreni olduğunu düşündü. bin yedi yüz altmış dörtte Charles Messier, Andromeda'yı M otuz bir nesnesi olarak katalogladı. Marius'un teleskopik gözlemleri sebebiyle onu kaşif olarak kabul etti. Ancak ve ancak Messier'ın bilmediği Andromeda'nın çıplak gözle de görülebilmesiydi. Çıplak gözle nasıl gözlemlerim diye düşünüyorsanız, ışık kirliliği olmayan bir bölgede gece yarısından sonra rahatlıkla gözlem yapabilirsiniz. Ancak çıplak gözle sadece buğulu bir yıldız olarak gözükür. Ama ucuz bir teleskopla bile kaliteli şekilde gözlemleyebilirsiniz. bin sekiz yüz altmış dörtte William Huggins, Andromeda tayfının gaz halindeki bir bulutsudan farklı olduğunu belirtti. Andromeda'nın tayfı, bir cismin kimyasal bileşimini belirlemeye yardımcı olan koyu emilim çizgileriyle üst üste gelen bir frekans sürekliliğini gösterir. Bu tayflar, bireysel yıldızların tayflarına çok benzer ve bundan dolayı Andromeda'nın bir yıldız doğası olduğu sonucuna varılmış. bin sekiz yüz seksen beş yılında S N bin sekiz yüz seksen beş A olarak adlandırılan bir süpernova gerçekleşmiş Andromeda galaksisinde. yirmi dokuz Mart iki bin on dokuz tarihinde yayınladığım Andromeda Galaksisi ile ilgili videomu izlemediyseniz sağ üstte çıkan karttan o videoma ulaşabilirsiniz.